Merhaba arkadaşlar. Altu Bilişim Robotik'ten ben Tuğba Saray. Arduino için tasarladığımız Altukit'in uygulamalarına buzzer'la devam ediyoruz. Öncelikle Arduino IDE üzerinde yazılımı inceleyeceğiz. Daha sonra incelediğimiz yazılımın donanım üzerinde çalışmasına bakacağız. Yazılıma tanımlamalarıyla başlıyoruz. Öncelikle pin tanımlamamızı yapalım. Biz altukit üzerinde buzzer'ı 11. pine bağladık. Yani bu Arduino'nun da 11. pinine denk geliyor. 11. pin PWM bir pin. PWM, analog, dijital gibi kavramlara 3. ders videomuzda değinmiştik. Hatırlayamayanlar oradan bakabilirler. Pin tanımlamamızı yaptıktan sonra ton sayısı diye bir değişken tanımladık. Buna 9 değerini atadık. 9 bizim kullanacağımız ton sayısı. Siz ne kadar ton kullanacaksanız o kadar sayı belirleyebilirsiniz. Buzzer tonlar diye bir dizi tanımladık. Bu dizimiz de buzzer'a göndereceğimiz tonların değerlerini tutuyor içerisinde. Void Setup'ta herhangi bir ayarımız yok. Direkt programa geçiyoruz. Void loop içerisinde, işlemlerimiz içerisinde bir for döngüsü tanımladık. 9 adet ton sayımızı tek tek buzzer'a göndermek istiyoruz. For'da int i diye bir değişken tanımladık. İlk değeri 0 olan i değişkeni ton sayısından küçük olduğu sürece her adımda birer birer artacak. Buzzer'ı kullanabilmemiz için tone fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Bu fonksiyon buzzer'a her seferinde değer gönderiyor. Tone fonksiyonu içerisinde buzzer dedik. Yani bağlı olduğu pine. Buzzer tonları her for değeri arttıkça tek tek gönderecek. Delay dedik ve bekleme verdik. Her ton arasında 600 milisaniye kadar bir bekleme verdik. Ve daha sonra noTone fonksiyonuna buzzer'ı göndererek çok kısa süre bir bekletme sağladık. Daha sonra araçlar sekmesinden kart ve port ayarlarımızı kontrol ediyoruz. Arduino Uno ve COM9 tanımlı bağlanmış programımızı kartımıza gönderiyoruz. Alt kısımda çalışmanın derlenmesini izleyebiliriz. Bir bar şeklinde doluyor. Derlenme tamamlandıktan sonra otomatik şekilde yüklemeyi yaptı. Yüklememiz de tamamlandı. Şimdi kart üzerinde yazılımı izleyebiliriz.